Merhabalar değerli izleyicilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Emekliler iki bin on sekizde başlayan Ramazan ile Kurban Bayramlarında olmak üzere yılda iki kez verilen ikramiyelerdeki artışı merak ediyor. Ankara kulislerinde emeklilere verilecek bayram ikramiyelerinin arttırılacağı konuşuluyor. bin T L bayram ikramiyesi alan emekliler son yapılan zamla bin yüz T L ödeme almışlardı. Milyonlarca emekliye bayram arefesinde rahatlatan ikramiye ödemelerinde neredeyse yüzde yüz zam yapılacağı, her iki bayramda yapılacak ödemenin dikkat toplam dört bin T L olacağı konuşuluyor. Ramazan bayramında iki bin T L, Kurban bayramında ise iki bin T L emeklilere ikramiye ödemesi gündemde. Bayram ikramiyesi ne kadar olacak? Asgari ücrete yapılan yüzde elli nokta elli birlik zam, memurlara ve emeklilere yapılan ilave iyileştirmeler ikramiyede artış beklentisini oluşturdu. Bu yılın ilk bayram ikramiyesi için Nisan ayı sonunda ödemeler bekleniyor. Bayram ikramiyesi zammı için değerli izleyicilerimiz dört formül söz konusu. Bunlardan biri enflasyon oranı, diğeri değerleme oranı ki bunlar birbirine çok yakın yüzde otuz altı. Üçüncü formül e, asgari ücrete yapılan yüzde ellilik formül. Dördüncü formül ise bayram ikramiyelerinin her birinin iki bin T L'ye çıkarılıp iki bayramda toplamda dört bin T L olması söz konusu. Bunların hepsi masada değerli izleyicilerimiz. Gelişmeler oldukça sizleri bilgilendirmeye devam edeceğiz. Bu nedenle kanalımıza abone olmanızı, bildirim zilini açmanızı e, rica ediyoruz sizlerden. Videomuzun beğen tuşuna basarsanız memnun oluruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın çok değerli izleyicilerimiz.